Evet, bu videoda size e, cinsiyet seçimi, doğacak olan çocuğun cinsiyetinin önceden belirlenmesiyle ilgili e, yapılan işlemi, işlemi anlatmak istiyorum. E, bu cinsiyet seçimi işlemi normal tüp bebek işlemine ilaveten bir de genetik bir çalışma gerektiriyor. Ve dolayısıyla normal tüp bebek işlemine göre biraz daha karmaşık bir işlemdir. Ve tüm tüp bebek teknikleri arasında başarılması en zor olan bir tekniktir, yöntemdir. Burada bu işi yapan kadın doğumcu, laboratuvarda çalışan embriyolog e, tabii çok önemli rol oynuyor embriyoların geliştirilmesi için, yani bebeklerin, ceninlerin geliştirilmesi için. Ama burada ikinci bir faktör daha var. O da e, bu genetik çalışmaya çalışmayı yapan kişinin bilgi ve becerisi. E, maalesef yapılan teknik çok hassas bir tekniktir. Ve bu teknikte bir sürü e, hatalar yapılmaktadır. Ben e, yirmi senelik Kıbrıs'taki bu meslek hayatımda e, bununla ilgili birçok vaka olduğunu biliyorum, yaşadık. Allah'a şükür bizim başımıza gelmedi diyelim. Ve e, gerçekten e, hastalar seçim yaparken e, fiyat öncelikli olarak seçim yapıyorlar. Burada fiyattan ziyade sonuç öncelikli seçimlere, işlemlere bakmak lazım ya da merkezlere bakmak lazım. Yani benim hastalara bu konuda tavsiye edebileceğim tek şey garanti veren, garanti verebilen, eğer olmazsa, istediğiniz olmazsa, cinsiyet sizin istediğiniz tutmazsa ya da gebelik elde edilmezse paranızı olduğu gibi size geri ödeyecek olan bir merkezle bu işleme başlamanızdır. Teşekkür ederim.